Tamam.
Al da gel be. Tamam.
Benim bu.
Tamam, sizin öyle olsun. Ben teslimatı vurayım. Sonra tamam. Ne oldu? Ben şuraya bir şey...
Bismillahirrahmanirrahim.
Canlı varlık yok.
He?
Canlı varlık yok vallahi.
Ee?
E'sinde benim ekmek bitti.
<laughs>
Ekmek bitti, ekmek.
Ekmek hemen gider.
Kaynağı çağır.
<laughs>
Kaynar.
Patır kütür etti.
İcraat yok.
İcraat yok.
Hep ıslakmış hep ya. Arıyoruz. Maden arıyoruz usta. Sayın takipçilerimiz. Geldi mi gayrı be?
Nasıl yok ha? Bak burada. Hem doğayı temizliyoruz.
Hem doğaya katkı.
Abi. Sen önündekileri göremiyorsun. Sen hep aklın fikrin başka yerlerde.
Şuraya oturuyor mu bayram?
Yok yok, sen oturan da götürmedim. Vallahi bile, bilerek götürmedim.
Ya hani.
Ya sen sen he baba baba.
Yunus nerede la? Ha oturak orada.
Yani götürmüş mü? Evet, ateşi yakıyoruz.
Hani çaydanlık la?
Ha?
Çaydanlık.
İşte
Çaydanlık yok, almamış ki, unut, unutmuş.
doğal
Oğlum şekerimiz yok.
doğal çaydanlık var kanka ya.
Yakmak başlıyor gibi gidiyoruz. Razı olduk başka.
Ben de hiç ne oldu sen de nazar değdi herhalde usta.
Otobüs yaptım.
Konuşamıyorum herhalde.
Konuş ya, niye konuşmayacağım? Normal bir adam.
<laughs> Ulan arkadaş ya. Yemin olsam var ya.
Vallahi yemin ediyorum harbiden aslan gibi otur.
Alper abi doğada kalsa aç kalacak herhalde.
Ya yemin ediyorum yine aslan gibi kaldı.
<laughs>
Aslan modundan çık.
Çıktım çay hazır.
Tamam. Aslan modundan çık. As <laughs> Hadi çalış çalış.
Çay getirin diyor usta.
Öyle yok.
Hadi kanka, hadi çalış hadi.
Avukat bacakları koy. Vallahi bak kafam bozarsa yakalar yerim onları.
<laughs> Acele etme, yavaş yavaş.
Al elinden diyeyim şu odun kömürleri.
Çayımızı içelim usta ya.
Tamam abi.
Hadi kanka.
Balık yok zaten ya.
Kanka hadi hadi. At.
Niye atacağım usta?
İki çekeceğim ya seni hadi.
Hayır ben makineyi kapattım ya.
Ne o sen de ya. Vallahi Alper abi. Olmuyor ama.
At adam hadi.
Vallahi olmuyor abi
At adamım. Tamam abicim.
Oğlum ne atacağım ben?
fena.
Bayram, bayram oynatırım videoda. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Ya ben makine kapatmak ne demek ya?
He, makine kapatmak ne demekmiş?
Var ya bayram öyle kal. <laughs> Allah istemez bak. Öyle gaz gidersen ağlar o. Hatta sen şöyle bir şey. Yapacağım ben sana. Ay.
Ee, ya o ayrı bir şey.
Kimin öleceği belli olmaz oğlum.
De sen önce ölürsen. Ben net biliyorum. O yüzden ben bunun başına ayrılmayacağım. Eğer o tarafa gelsin, yemin ederim peşinden gidip odunu vuracağım kafaya. Bayılacağım. <laughs> Yapacağım, yapacağım. O aklımda. Ne yapacağım bilir misin? Baktım böyle paslı bir şey var. Yok pahalıymış falan. Hiç umurumda değil. Gırp gırp atacağım. İyilerini seçeceğim. İyilerinden alacağım. Yani öyle hepsini de almam.
Benim takımların hepsi iyi. Sen merak etme.
Hepsini de almam Yunus abi.
Neyse ya. Biz keyif yapıyoruz usta şimdi.
Peki, hazırlıklarımızı yapıyoruz şu an. Şu anda önce çayımız oldu olacak.
Evet.
Olmak üzere. Belki de oldu.
Durum yaptık yani. Tamam, mangalda çekeceğiz.
Çayımızın devamı var mı?
Var.
Önemli olan.
Var var.
Önemli.
Çay var ya, çay var ya. Biraz daha şöyle yanaşayım.
<laughs> Yavrum. Köz gelip geçiyor ha. Vallahi var ya pişirmeyecek şimdi.
Yok yok pişirir pişirir.
Ha, şey.
Oho.
Gider. Beni de konuşturma ya.
Bir tur daha ya, acık daha pişsin ya.
Al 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 al.
Abi sen al pişmiş öbürlerinden al.
Al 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 al. Hayırlı olsun al.
Aa, onu kızarmışlardan al, kızarmışlardan önden.
Heh, kızarmışlar al.
Oh. Ya Allah Allah. Şimdi onunla mı yazışıyorsun şimdi de?
Bak bakayım var mı?
Yok ama süzme yaparız abi. Ha, kalmamış lan bayağı.
Gibi bitirdin mi?
Getir getir az.
Yok içmiyorum.
Burayı da temizlememiz lazım ha.
Temizleyeceğim. Tamam az konuşma da adam namazını bağlıyor. Az sus lan.
Şöyle alayım da şöyle sıkı. Bunu bıraktı da bununla ekmek yemiyor. Hayır. Kaç oradan bakayım. Kaç oradan adam. Namaz. Ne yapıyor bu la? Koca oğlan. <laughs> Ya işte turuncu iş yapmıyor. Anladım, altın renk işte. Ya işte ben, abi ben de özellikle turuncu iş yapmıyor. Yapsa da öyle zayıf yani. Çünkü abi neyi gördüm biliyor musun abi? Ha, yeşil de iş yapmıyor bizim burada. Hatta Yunus da aldıydı. Yeşili bir paket bana hediye yollamış. Ondan sonra yok. Şimdi bizim bu sarı olan bulutlu havada da iş yapıyor. Güneşli havada da iş yapıyor. Anteni ver ya. O antenin götü ya. Gö- antenin götüne şey takmış. Bir tane fır döndü. Ee, topsuz kullanıyor onu. İki, iki üç senede ipek bağlıyor. Bunu bizim şimdiki sistem ipek bağlıyor artık.
Temizleyelim abi. Temiz kalsın.
He.
Anladım anladım. Kefala ha aynen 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 abi. Ben işte şimdi e, biz onu hiç denemedik de o anten olayı basit bir olay ya. Onu biz de gideriz radyocudan, bilmem televizyondan gider anten alırız, biz de yaparız.
Her şeyi biliyor.
He.